Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz evime. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle çubuğumuzu alalım. Hadi günlük fal yorumu yapmaya geldim. Niyetlerimizi alalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. <clears throat> Bakın hemen burada bir kısa yol var. Bir tane de bundan bir ay sonra gibi bir yolunuz daha var ama şu an için kapalı. <coughs> Henüz açılmamış yolunuz. Arkadaşlar inşallah temiz ve güzel yollar olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, hemen böyle yakında böyle sıkıntılarını atlatacaksın. Bak şuradan var ya sanki böyle <clears throat> şöyle bir kepçe gibi bir şeyle sıkıntının bir kısmını almış birileri atmış gibi. Yani bir konuda artık bu çok büyük sıkıntının <coughs> neydiyse bu konuda birinden biraz destek görmüşsün galiba. Birazını sıkıntının atmışsın. Biraz daha sıkıntın var ama inşallah onlar da geçecek, hiç merak etme. Hemen burada aydınlık iki kapı açılıyor önünde. Burada güzel bir yolun var. Şurada birkaç parça haber geliyor sana. Bak 3-4 tane haber geliyor. Bunlar seni böyle, senin açından güzel haberler. Seni böyle rahatlatacak haberler. Bak şurada kocaman bir göz çıkmış. Yaptığın her şeyde, yani bir insan bir iş yapar. <clears throat> Onda göz olur mu yani? Yaptığın her şeyde göz var. Ne bileyim böyle diyor musun acaba? Temizlik yapıyorum ona nazar ediyorlar. İşte bilmem ne yapıyorum ona nazar ediyorlar. Her şeyinde göz var. İnşallah bu <clears throat> okumalar falan yaparsın. Bu gözden, nazardan da tez zamanda kurtulursun. Etrafında biraz böyle yine böyle laflar, sözler almış yürümüş ama hiç boş ver, önemseme. <clears throat> Şurada bir yolun çıkmış böyle bir ay gibi sonra, bir ay gibi bir vakit sonra bir yola gideceksin. Bak orada bir ev var. Sanki böyle bir yazlık ev gibi. Deniz olan bir yer. Bak böyle bir yazlık ev gibi güzel ve ufak ama çok güzel bir ev gibi çıkmış. <clears throat> Buraya gideceksin galiba ve çok güzel. Çok güzel ve çok eğlenceli çıkmış senin için. Çünkü sen çok yorulmuşsun ve biraz artık dinlenmeye ihtiyacın var. Bu dinlenmeyi de böyle <coughs> arkadaşlar kusura bakmayın. Bu dinlenmeyi de böyle güzel bir deniz tatili yapacaksın belki. Sana çok iyi gelecek. <clears throat> Şurada bir telefon çıkmış. Bir yolla ilgili birileriyle telefon görüşmesi yapacaksın. Bak birisi sizi ısrarla bir yola davet ediyor. Bu sizin bir yakınınız. İşte belki Sizden uzak bir yerde oturuyor ve sizin işte oraya gitmenizi <clears throat> istiyor olabilir. Bununla ilgili bir durum çıkmış ve sürekli de böyle işte şöyle yaparız, böyle yaparız falan gibi konuşmalar yapıyorsunuz bununla. İşte siz buraya geldiğiniz zaman şöyle olur, böyle olur gibi. Hemen burada gene aydınlık bir kapı. Çok güzel haberlerim var. Yakında çok rahatlayacaksın. Böyle çok huzur ve rahatı bulacaksın. Az kalmış. <clears throat> Şurada bir F harfi çıkmış arkadaşlar. F. F harfli kişinin bir kısmeti var. Bak burada arkasında duruyor kısmeti. Sanki <clears throat> şöyle bir işaret çıkmış. Sanki böyle güzel bir zafer elde edecek bir konuyla ilgili. Evet, güzel bir başarı elde edecek bir konuyla ilgili. Bak bugünlerde böyle üzerindeki şanssızlığın, bahtsızlığın gitmek üzere. Çok güzel rahatlayacağın dönemlere giriyorsun. Burada bak çok güzel rahat edeceksin. <clears throat> Yaptığın her işte başarılı olacaksın. Bugüne kadar sanki sen kendini her işte başarısız, işte ne bileyim neye elini atsan olmamış gibi düşünüyorsun ama bundan sonrası için böyle değil. Yaptığın her işte başarı elde edeceksin ve güzel bir yükselme yaşayacaksın. Şurada bir bayan çıkmış. Bak sen bak şöyle gördünüz mü? <clears throat> Tabii ki oradan göremezsiniz. Bak şöyle. Bak. Gördünüz mü böyle? Özellikle de böyle basenleri <laughs> çok dikkat çekici çıkmış. Bakar mısınız? Böyle bir bayan var şurada. Onun karşısında başka bir bayan daha var. Bak bu ikisinin <clears throat> arasında belki kan bağı gibi bir şey olabilir. Bak bu kadın kimse bunu bugüne kadar bunu hep böyle yönlendirmiş. Ama doğru ama yanlış hep yönlendirmiş onu. Sanki böyle bu insan yüzünden geride bıraktıkları bile olmuş. Fakat şimdi bu buna karşı bir bilenmiş. Yani işte senin yüzünden hayatım mahvoldu. Bugüne kadar seni dinledim, böyle oldu, şöyle oldu. Bak bu ikisi arasında bayağı tartışmalı durumlar var. <clears throat> Şu anda şuradaki bayan kafasının üstünde iki kişiyi düşünüyor. Belki ayrılmış olduğunuz, uzun zamandır görüşmediğiniz, birlikte olduğunuz biri olabilir ya da belki de eşiniz olabilir. Aranızda böyle sıkıntılı bir durumlar olmuş fakat <clears throat> zannedersem geri dönecek gibi. Artık gerçeği görmüş bak, artık gerçekleri görmeye başlamış. Hemen burada gene bir göz çıkmış. Şu bayan da boynunu bükmüş. Bak bu bayan biraz böyle boyun. 4 vakte kadar <clears throat> belki de 4 ay içinde olabilir. Ve bunun kafasının üstünde böyle papağan çıkmış. Demek ki sürekli aynı şeyleri söyleyen bir insan. Yani böyle etrafı tarafından da pek sevilen biri değil aslında. Ama bununla arasında kan bağı olduğu için onun lafını sözünü demek ki dinliyor. Burada güzel bir kuğu çıkmış. Evlenmek isteyen arkadaşım, gelinliğini hazırla. İnşallah böyle yaz döneminde <clears throat> güzel bir nikah, düğün seni bekliyor. İnşallah böyle tam da istediğin gibi olacak.
<coughs> Bak şurada bir kalp çıkmış. Etrafı temiz, aydınlık bu kalbin. Bak burada birisiyle birisi birbirine sırtını dönmüş ama aralarında bağ var. Asla ayrılmıyorlar. Şu an aralarında biraz mesafe girmiş. Şu an biraz ayrılmış gibiler ama geri birleşecekler ve bak aydınlık ve temiz çıkmış. <clears throat> Güzel güzel kısmetler var. Çok güzel kısmetler yakalayacaksınız. Şansınız, bahtınız açılıyor. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Bak burada bir yüzük çıkmış. <clears throat> Bir yüzük olayı ile ilgili belki birisi sana evlenme teklif edecek. Belki de bunun haberini alacaksın telefonda ve güzel bir evlenme teklifi alabilirsin. Evet, sanki çok güzel dönemlere giriyorsun. Bak burada bir kuş kanadı çıkmış. <clears throat> Öyle güzel dönemlere giriyorsun ki böyle korunduğunu hissedeceksin. Bugüne kadar böyle biraz kendini ezilmiş, işte ne bileyim böyle ezilmiş, hep itilmiş falan gibi hissetmişsin ama şu andan sonra kendini böyle özel ve önemli hissedeceksin. Böyle bir zamana girmişsin. İlk önce kendine değer ver. Ondan sonra zaten herkes sana değer verir. <clears throat> Evet, hadi bakalım. Bak sıkıntılarından sıyrılıyorsun. Birbirinize arkanızı döndüğünüz, hatta belki de çocuk bile var o arada. <clears throat> Arkanızı döndüğünüz kişi sizinle irtibata geçmeye başlamış. Böyle bir iletişim olacak aranızda ve daha sonra da böyle güzel bir birliktelik, yani belki de kaldığınız yerden devam edeceksiniz. <clears throat> Hemen burada güzel güzel kısmetler var. Bak böyle güzel bir iş alanında gelişmeler var. Sanki iş ve kariyer alanında güzel yükselmeler yaşayacaksın. Böyle hem maddi hem manevi olarak güzel gelişmeler olacak senin için. Birisi de sana sırtını dönmüş, böyle yola gider gibi çıkmış. Bak bu uzun saçlı biri, aranızda yol var. Belki sen geçmişten gelen bu kişiyle birlikte olacaksın fakat sizi onaylamayan biri olabilir. O da arkasını dönmüş gibi çıkmış. Hemen böyle hane içinde ufak bir kalabalık var. Böyle bir kutlama gibi bir şey bu. Belki böyle isteme olayı gibi bir şey olabilir mi acaba? Bak burada bir bayan çıkmış. Gördünüz mü bak? Şurada bir bayan, şurada oturmuş bir erkek. Burada bir isteme olayı gibi, bir görücü olayı gibi bir şey olacak. Ve güzel, yani güzel çıkmış. Bak aydınlık aydınlık, temiz temiz çıkmış yani. Güzel kapılar açılıyor önünde. Şurada bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar hayatında güzel ve olumlu gelişmeler olacak. Burada bir araba çıkmış. Araba hayalim var. İnşallah bunu gerçekleştireceksin. Burada kocaman bir kaya çıkmış bak.
Sanki böyle şurada bir kuş gibi, bir tarafı kuş bir tarafı balık gibi çıkmış. Bunun yani önüne kocaman bir kaya konulmuş. Sana gelmesi engellenmiş. Fakat bu kaya buradan kalkmak üzere ve kısmetin sana çok böyle hızlı bir şekilde gelecek. Şurada bir erkek, şurada bir bayan çıkmış. Bu erkek o bayanı böyle sanki böyle eline onun kafasına koymuş gibi bak. Sanki ona bir konuda destek oluyor gibi. Bazı güzel gelişmeler var. İnşallah çok güzel şeyler olsun. Bazı olayların gerçek yüzlerini artık görmeye başlamışsın. Şimdi bugüne kadar gizli kalan, sana söylenmeyen, senden gizli kalan şeyler vardı. Bunların hepsi açığa çıkıyor. Hepsi ortaya dökülecek. Hiç merak etme. Yani <clears throat> çok acayip bir gündem <laughs> değişikliği var. İnşallah hayırlı ve güzel olsun. Böyle sıkıntılı zamanlar geçsin gitsin. İnşallah hep güzelliklere doğru gidelim. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Biraz öksürüyorum falan ama kusura bakmayın. Hoşça kalın.